Neden her gün peynir tükettiğimden ve sizin de neden tüketmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Sırf peyniri sevdiğim için değil, peynirin harika bir protein kaynağı olmasından kaynaklanıyor. Neredeyse bir probiyotik gibidir ve laktoz oranı düşüktür. Bu yüzden peynir tamamen ketoya uygundur. İşlenmiş veya endüstriyel üretim peynirlerden bahsetmiyorum. Bence en iyi peynir keçi peyniri ve koyun peyniridir. Bu videoda bunlara ağırlık vereceğim. Koyun peyniri ve keçi peyniri A iki kazein proteini içerir. Bu protein sindirim sisteminizde çok fazla sorun yaratmaz. Dünyanın en yaşlı insanlarından bazılarının da koyun ve keçi peyniri tükettikleri bilinmektedir. Bu peynirler çok daha az laktoz içerir. Laktoz, inek sütündeki süt şekeridir. Genelde mozzarella peyniri veya lor peynirinde yaklaşık yüzde üç nokta sekiz ile belki de yüzde dört oranında laktoz vardır. Fakat keçi peyniri veya koyun peynirinde bu oran yüzde sıfır nokta beş civarındadır. Bu yüzde birin yarısıdır. Yani oldukça azdır. Dolayısıyla laktoz kaynaklı herhangi bir sorun yaşamazsınız. Neredeyse hiç laktoz içermediğinden intoleransı ile ilgili daha az sorun yaratır. Ayrıca kazein açısından da daha az sorun yaşarsınız. Eğer kazeine alerjiniz varsa bile içerdiği yüksek protein, yüksek A, E vitamini, folik asit, bazı B vitaminleri, kalsiyum ve C L A egzersiz performansınızı ve kilo vermenizi gerçekten destekleyebilir. Koyun ve keçi peynirindeki yağın yaklaşık yüzde yirmi otuzu M C T yağlarıdır. Bu yağlar gerçekten çok yararlıdır. Çünkü birçok sistemi atlayıp doğrudan karaciğere ulaşırlar. Burada doğrudan ketonlara dönüştürülürler. Böylece daha hızlı enerji üretirsiniz. Sindirim sisteminizde daha az stres yaratırlar. M C T yağı kısmen bu hayvanların bağırsaklarındaki iyi bakteriler tarafından üretilir. İnek peyniri de tüketiyorum fakat bu ürünlerin yüksek kalitede olduğundan emin olurum. Genellikle Avrupa'dan alıyorum. Endüstriyel peynirleri seçmiyorum. Organik olanları tercih ediyorum. Eğer dağlarda, örneğin İsviçre Alpleri gibi yüksek rakımlarda yetişen hayvanlardan elde edilen bir peynir bulabilirseniz çok iyi olacaktır. Çünkü bu hayvanlar yüksek rakımlarda otlarken bitkiler ve çimler güneşe daha yakın olur ve güneşin enerjisi ya da radyasyonu daha etkili olur. Bu nedenle bu bitki veya çimler daha yüksek miktarda koruyucu elementler üretir. Bunlara polifenoller denir ve bunlar bitkisel besindirler. Yani yüksek rakımlarda otlayan bir hayvandan gelen bir peynir tükettiğinizde doğal beslenmiş organik hayvan ürünlerinde bulunandan çok daha fazla polifenol alırsınız. Bu polifenoller mitokondriyle etkileşime girdiğinde ayrılma etkisi olarak adlandırılan bir şeyi tetikler. Normalde mitokondride enerji üretirsiniz. Mitokondriyal ayrılma gerçekleştiğinde süreç daha farklı gelişir ve daha fazla ısı açığa çıkar. Bu daha fazla enerji üretir ama bunu enerji israfı olarak görebilirsiniz. Yani çok verimli değildir. Eğer kilo vermeye çalışıyorsanız bu işinize yarayabilir. Buna farklı bir açıdan bakalım. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda D N P adında belirli bir ilaç vermiş. Bu ilaç insanlara düşük dozlarda verildiğinde haftada yaklaşık yarım kilo kaybederlermiş. Bu dikkatlerini çekmiş. Fakat dozu artırdıklarında haftada iki buçuk kiloya yakın yağ kaybetmeye başlamışlar. Tabii ki bu bir ilaç ve yan etkileri de vardır. Çok verimsiz hale getirip besinlerini ciddi oranda tüketmeye başlamış. Bu kişilerde halsizlik belirmeye başlamış. Çünkü çok daha az enerji üretilmektedir. Bu durumda vücut hücrelerde daha fazla mitokondri üretir ve buna mitokondriyal biyogenez denir. Bu gerçekten çok ilginç bir konu. Bu ilginç etkiyi peynirdeki bu polifenoller de yaratıyor. Daha fazla mitokondri üretiyor, ayrılma yaşanıyor ve daha da fazla mitokondri üretiyor. Bazı çalışmalarda uzun süre yaşayan insanların daha fazla mitokondriyal ayrılma yaşadığı tespit edilmiştir. Bununla ilgili bir ek bilgi olarak mitokondriyal ayrılmayı daha fazla teşvik eden egzersiz, soğuk terapi, aralıklı oruç gibi diğer yöntemler de var. Ayrıca sülforafan, zerdeçal ve yeşil çaydaki fitobesinler gibi bazı polifenoller de bunu artırır. Bunlardan bahsetmemin nedeni bence doğal beslenmiş organik hayvan etinden veya peynirden bitkisel besinlere erişebilmeniz oldukça ilginç bir durumdur. Bununla bağlantılı bir diğer konu, çiftliğimde yetiştirdiğim hayvanların etlerini analize gönderdiğimde tespit edilen bazı bitkisel besinleri incelememe yol açtı. Eğer henüz bu videoyu izlemediyseniz bunu görmelisiniz. Buraya ekledim, bir göz atın.